Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi altı Temmuz Pazar, ikinci altılı ganyanı bulduk. bin lira kırk beş bin lira kırk beş T L verdi. bin kırk beş T L verdi. Ee, birinci ayakta bir numaralı Sülümbike'yi ona önermiştik. Ee, yedi otuz beş lira ganyanıyla geldi Sülümbike. Ee, yüzde on üç A G F oranıyla. Daha sonra e, ekürlerden bahsetmiştik. İkinci at olarak önerdiğimiz e, dokuz numaralı Mystic Star geldi. <clears throat> Üçüncü ayakta on numaralı Baba İsmail geldi. üç lira sıfır beş ganyanla. Dördüncü ayakta Pastoral Senfoni geldi. iki otuz ganyanla. Zaten yüzde kırk A G F oranıyla e, en üst sırada yer alıyordu. E, Beşinci ayakta e, yüzde otuzluk makam boyu deviren e, Lumis, Luminesquez geldi. E, beş numaralı yüzde on iki A G F oranıyla Lumine, Makambo yüzde otuz dokuz A G F oranındaydı. E, önerdiğimiz gibi koşu bu sırada bitti. beş, bir, dört sırasıyla bitti. beş, bir Kaya Ovası ve üç Makambo, dört Makambo sırasıyla bitti. Son ayakta da iki numaralı Barbarella Mia geldi. Koşudaki ikinci at altılı ganyan tahminimiz bin kırk beş lira e, para kazandı izleyicilerimize. İnşallah e, bulan arkadaşlar olmuştur. Kanalımızı takip edenlerden e, hepinize daha büyük başarılarla başarılarda beraber olmak dileğiyle iyi pazarlar diliyorum.